Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Bu görmüş olduğunuz üç renk ipten oluşan harika bir iki şiş patik modeli yapacağız birlikte. Çok kolay bir model. Sadece haroşa örgüden oluşuyor. İlk defa örgüye başlayanlar da bu patik modeliyle başlayabilirler. Gerçekten çok kolay, böyle renk renk örebilirler. Elinizde kalan yarım ipleri de bu modelde değerlendirmiş olursunuz. Öncelikle gri rengimle örgüme başlayacağım. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Şişlerim böyle iki adet üç milimetre şişim var. Şimdi ilmeklerimi atıyorum. Şöyle. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Sizler nasıl atıyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Oldukça gevşek bir ilmek atışı yapıyorum. Devamında haroşa örgü öreceğim çünkü. Böyle toplam on sekiz ilmek atalım. Evet, bakın ilmeklerimi attım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmeğim oldu. on sekiz ilmek ayak numarası olarak söyleyecek olursam otuz altı, otuz yedi ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için ilmek sayısını bir arttırıp sıra sayısını yine bir arttırabilirsiniz. Şimdi on sekiz ilmekle örmeye başlayalım. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmekleri böyle ters olarak örüyorum. Böyle son bir ilmek kalana kadar devam ediyorum. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi düz ördüm. Her zaman son ilmeği düz örüyorum ben. Böyle düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Burası örgümün ön yüzü. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Ortadaki ilmekleri bakın ters örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa sırasını ben bu şekilde oluşturuyorum. Bakın böyle Bir diş haroşa sırası oluşturdum. Şimdi son ilmeğe geldiğimde son ilmeği yine düz öreceğim. İlk ilmeği örmeden alacağım. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak öreceğim ve böyle haroşa sıralarını oluşturacağım. Toplamda on yedi diş haroşa sırası örelim. on yedinci sırayı böyle örgünün ön yüzünden ördükten sonra bekleyelim. Evet, bakın şimdi örgümün ön yüzünden şöyle en son sıramı da ördüm. Şimdi birlikte bir sayalım. Şöyle haroşa sıralarını örgümün ön yüzünden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi diş haroşa sırası ördüm. Daha büyük ayak numaraları için örenler bir sıra daha fazla örebilir. Yani on sekiz diş haroşa sırası örebilir. Şimdi on yedi diş haroşa sırasını ördükten sonra örgümün arka yüzüne geçiyorum. Şimdi sarı rengimi aldım. Şöyle gri rengime sarı rengimi bağlıyorum. Böyle bağladım bakın. Sonrasında gri rengimi böyle kestim. Şöyle bir kez daha bağlayayım. Böyle. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzde renk geçişi yapıyorum. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Yine haroşa örgüme devam ediyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örmeye devam ediyorum. Böyle sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Sarı rengime de geçişimi yaptım. Şimdi sarı rengimle devam ediyorum. Haroşa sıralarımı örmeye. Şöyle bakın. Bir diş haroşa sırasını oluşturdum. Yine sarı rengimle de on yedi diş haroşa sırası öreceğim. on yedinci sıramı örgünün ön yüzünden bitirdikten sonra bakın bu mor rengimi bağlayıp sarı rengimi keseceğim ve mor rengimle örmeye devam edeceğim. Yine mor rengimle de on altı diş haroşa sırası örelim. on yedinci sırayı örerken ilmekleri keserek örgümüzü birlikte bitirelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Gri rengimle başladım. Sarı renk, sonrasında mor rengime geçtim. Mor rengimle şu an on yedinci sıramı öreceğim. Sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı diş haroşa sırası ördüm. Şimdi on yedinciyi örerken ilmekleri keserek örgümü bitireceğim. Burası örgümün ön yüzü.
İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Bu şekilde devam edelim. En son bir ilmeğim kaldı. Onu bir kez daha ters olarak ördüm. İpimi şöyle kısaca kestim. Örgümü tamamlamış oldum. Patiğimiz iki parçadan oluşuyor. Birinci parçası bakın bu şekilde bir, iki, üç renkten oluşuyor. Diğer parçası da bakın bu şekilde. Yine aynı şekilde gri rengimizle başladık bu parçaya da. Yine on sekiz ilmekle başladım. on yedi diş haroşa sırası ördüm. Sarı renge geçtim. Sonrasında gri, sarı, en son yine mor rengimle bitirdim. Bu bir, iki, üç, dört, beş parçalı. Aynı şekilde örüldüğü için bunu örgüsünü anlatmadım. Bunun aynısı çünkü sadece renk geçişleri farklı. Bakın bunun bir, iki, üç, dört, beş kareden oluşuyor. Bu üç kareden oluşuyor. Gri, sarı, gri, sarı, mor renkle yine bitirdim. Bunu da mor renkle bitirmiştim. Şimdi dikimine geçeceğiz hep birlikte. Bakın şu şekilde ayarlıyorum. Bunu ben tersinden diktiğim için ikisinin de tersini çeviriyorum şöyle. Bu şekilde bakın. Tersinden dikeceğiz şimdi. Evet, iğneme ipimi geçirdim. Sarı renkle dikeceğim ben. Çünkü her parçada bakın sarı renk var. O yüzden sarı rengi tercih ettim. Şimdi morlar bakın aynı tarafta olacak. Gri renkler aynı tarafta. Şu an tersindeyim. Düzünden dikenler de yine aynı bu şekilde yapsınlar. Düz tarafından dikebilirler. Ben tersinden dikiyorum. O yüzden şöyle sarının bittiği yerden şöyle başlıyorum bakın. Burada ipimi düğümleyeceğim şimdi. Bunun püf noktası sadece dikimi. Örmesi çok kolay. Dikimini de böyle birlikte dikeceğiz şimdi. Şöyle ön, ön tarafa çevirdim. Tersindeyim bakın şu an. Tersinden dikiyorum. İki parçanın da ters tarafı. Şöyle karşılıklı iç içe olan ilmekleri alarak dikiyorum ben. Şu ipi de arada yürütüyorum.
Bakın böyle karşılıklı şöyle iç taraftaki ilmeklerden alıyorum. Böylece yumuşacık örgü gibi bir dikiş oluyor. Böyle devam edelim. Karşılıklı alarak gidiyorum bakın. Şimdi diğer karelere geçtik. Yine aynı şekilde ilerliyorum. Böyle sarının bittiği yere kadar dikelim. Evet, bakın böyle dikimini tamamladım. Şöyle burası da düz tarafı, örgümün ön tarafı. Bu şekilde diktik bakın. Şöyle görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu mor parçalar bu tarafta. Şu iki gri parçayı birleştireceğiz. Örgümün ön yüzündeyim. Şöyle bakın bunun üzerine koyuyorum gri parçanın. Tekrar gösteriyorum. Bu gri parçayı bu gri parçanın üstüne koyuyorum. Böylece. Şu sarıyı üçgen şeklinde katlamış oldum. Tekrar yapıyorum. Bakın bu gri parçayı bu gri parçanın üzerine koydum. Yine burası ters tarafı. Ben tersinden diktiğim için şuradan dikmeye başlayacağım. Şöyle şu kısmı ve şu kısmı dikeceğiz. Yani iki gri parçayı birbirine dikmiş olacağız. Burası zaten üçgen şeklinde kıvrıldığı için dikime gerek yok. Şimdi şu iki gri parçayı dikeceğiz. Yine bakın tersi. Buranın da tersi, buranın da tersi. Ben tersinden dikiyorum. Burayı gri renkle dikmeyi tercih ettim. Çünkü iki parça da gri renk. Hangi renklerle dikeceğinize siz kendiniz karar verin bu şekilde. Böyle yine aynı stilde dikmeye devam ediyorum. İç taraftaki ilmekleri alarak dikiyorum. Bu gri renk olduğu için biraz sizlere net görünmeyebilir. Bakın bir buradan bir buradan iç taraftaki ilmekleri karşılıklı alarak dikiyorum. Burayı dikeceğim ve şu kısmı dikeceğim. Buraya kadar gelelim. Şu sarı parçaya kadar gelelim, dikelim. Evet bakın şimdi şu ve şu kenarı birleştirmiş olduk gri parçanın. Patiğimizin tersindeyiz. Şimdi burayı da birleştirdik. Bakın bu şekilde. Burası patiğimin ön tarafı, yani düz tarafı, burası tersi. Düz tarafı bana bakıyor, ön tarafı. Şimdi şu sarı parçamız var ya, bu sarı parçayı şöyle üçgen şeklinde katladım. Böyle bakın.
Şu sarı parçayı katlıyorum. Tekrar gösteriyorum. Buradaki sarı parça. Şöyle katlıyorum. Şu gri ve sarı renkli kenarı, şu iki kenarı birbirine dikeceğiz. Mor rengi kadar. Tekrar katlıyorum. Bu iki kenarı zaten dikmiştik. İğnem burada, ipim de burada, kopartmadım. Şu sarı renkli kısmı böyle katladım. Şu iki parçayı dikeceğiz. Gri renkli kenarı ve sarı renkli kenarı. Şöyle ikisini mor renge kadar dikmeye devam edelim. Yine aynı şekilde iç taraftaki ilmekleri alarak dikiyoruz. Gri rengimle devam ediyorum. Çünkü burada bir gri, bir sarı parçam var. İkisinden bir renkle dikeceğim. Ben gri renkle devam ediyorum. Böyle iç taraftaki ilmeklere batarak şöyle dikmeye devam edelim mor renge kadar. Evet, bakın bu şekilde şimdi şu iki kenarı da birleştirdim. Şimdi buradan sonra burayı bitirdik artık. Bu mor renge kadar dikmiştim. Mor rengim böyle kalacak. Şimdi şu tarafa geçiyoruz. Bu tarafta da şu sarıyla gri rengi üst üste koyuyoruz şöyle. Bakın. Bunların iki kenarını dikeceğiz. Şöyle göstereyim. Burada hiçbir işlem yapmamıştık. Hep bu kenarda yapmıştık. Şimdi burada şöyle açık bakın. Sarıyla gri rengi üst üste koyacağız. Şu iki kenarı dikeceğiz. Nasıl yapıyorum? Bakın şu sarı rengin bittiği, gri'nin başladığı yerden şöyle kıvırdım. Şöyle başlayarak dikeceğiz. Tekrar göstereyim. Şöyle açık hali. En son şu iki kısmı birbirine birleştirdik. Şöyle sarı renkle gri rengi şu iki kenarı birbirine dikeceğiz. Mor rengi ellemiyoruz. Böyle ikisinin bittiği yerden kıvırdım. İki rengi birbirine dikeceğiz şöyle bakın. Mor rengin başladığı kısma kadar şu iki kenarı dikelim. Buradan başlayalım. Ve böyle dikerek ilerleyelim. Evet bakın sarı renkli ve gri renkli kenarı da birleştirdim. Şimdi şöyle mor rengim böyle kaldı. Bu arada sarı rengimi iğneme geçirmiştim. Sarı rengimle dikiyorum. Şimdi burada şu sarı kenar ve şu mor kenarı birleştireceğiz. Bu arada dikimleri hep ters tarafından yaptım ben. Onu tekrar söylüyorum. Hep patiğin tersinden dikiyorum. Şu an tersindeyiz.
Bakın şu sarı kenar ve şu mor kenar. İkisini şöyle birleştireceğim. Bakın şu iki kenarı birbirine dikeceğim. Sarı rengimdeydim zaten, devam ediyorum dikmeye. Yine tersindeyim patiğimin. Karşılıklı iç taraftaki ilmekleri alarak dikiyorum. Şöyle şu uç kısma kadar şu iki kenarı şöyle birleştirelim dikerek. Evet, bakın bu iki parçayı da diktim. Burası giyilen kısmı, burası topuk tarafı. Şöyle. Burası ters tarafı zaten. Şimdi düz tarafını çevirelim. Bu şekilde patiğimizi dikmiş olduk. Şöyle görüntüsü bakın. Çok güzel. Ayakta duruşunu da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Gerçekten çok güzel, çok rahat, çok kullanışlı, rengarenk, harika bir bot patik örmüş olduk. Şu kısımlarını şöyle bu şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle dikebilirsiniz. Şu kısımlarına çiçek örüp ya da inci boncuk da dikebilirsiniz böyle geriye kıvırıp. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bunun bir de şöyle bu modelin şu kısımlarının, şu kısmının böyle düz olduğu, şöyle şu uç kısımların olmadığı modeli var. Onu da isterseniz eğer yorumlarda belirtirseniz onun da videolu detaylı anlatımını sizlere yapmış olurum. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.